Efendim, Oktay Yalçın Gençlik Kütüphanemiz, değerli aile fertlerimiz ve protokol üyelerimizin vakasıyla şu an açılmış bulundu sizlerden.
Merhum Şehitkamil Belediye İç Denetçisi Oktay Yalçın'ın adının ölümsüzleştirilmesi adına inşa edilen Oktay Yalçın Gençlik Kütüphanesi'nin resmi açılışı yapıldı. Oktay Yalçın Gençlik Kütüphanesi açılışına eski Adalet Bakanı ve AK Parti Gaziantep Milletvekili adayı Abdülhamit Gül, Adalet Bakan Yardımcısı Zekeriya Birkan, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, AK Parti İl Başkanı Ertuğrul Teymur, AK Parti İlçe Başkanı Mehmet Yılmaz, AK Parti Gaziantep Milletvekili adayları Hakan Tanrıöver, Bünyamin Bozgeyik ve Yalçın ailesi katıldı. Açılış töreninde konuşan eski Adalet Bakanı ve AK Parti Gaziantep Milletvekili adayı Abdülhamit Gül şu ifadeleri kullandı.
Rıdvan Bey ne yaparsa en güzelini yapıyor. Gerçekten çok titiz çalışıyor ve ihtiyaç olan yerleri çok iyi tespit ederek güzel eserler ortaya koyuyor. Ben çok teşekkür ediyorum. Bütün bunları nasıl yapıyoruz? Şehitkamil Belediyesi nasıl başarıyı yapıyor? Büyükşehir Belediye'miz bu başarıyı nasıl gerçekleştiriyor? Hastaneleri nasıl yapıyoruz? Yolları nasıl yapıyoruz? Eğitimde 6000 derslik şu an inşaatı devam eden sınıf var değerli hemşehrilerim. Peki AK Parti dönemine kadar neydi? 5800 derslik vardı Gaziantep'te. Yani 80 yılda yapılan derslik kadar şu an sadece inşaatı devam eden sınıf var, derslik var. Amacımız ne? Çocuklarımız çok iyi yetişsin, ülkemizi annesine babasına hayırlı evlatlar olsun diye çalışıyoruz. Sizin için çalışıyoruz, çalışmaya devam ediyoruz. Bütün bu başarıların arkasında da güçlü bir liderlik var, güçlü, istikrarlı bir hükümetimiz var. Başımızda milletin adamı Recep Tayyip Erdoğan var. O yüzden onun destekleriyle yapıyoruz. Siz ona destek veriyorsunuz. O da milletimize her türlü hizmeti yapıyor. Sizin yanınızda yer alıyor.
Açılış töreninde konuşan Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin şu sözleri kullandı.
Oktay Yalçın kardeşimiz hakkın hukukun yanında yürüdü. Demet kardeşimizin acısı acımız, çocukları çocuklarımız, ailesi ailemiz. İzzet Begoviç'in çok güzel bir sözü var. Diyor ki ne zaman ölürsün? Unutulduğunda ölürsün. Dolayısıyla biz Oktay kardeşimizi unutmadık. Vefadır Şehitkamil. Rıdvan Başkanım ve ekibi bunu tek Oktay kardeşim de yapmadı, Hayri kardeşim de yaptı. Özkesici'de de yaptı. O da tam bir kültür adamıydı bakanım. Nasıl Oktay kardeşim bir hukuk adamıysa o da kültür adamıydı.
Açılış töreninde konuşan Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu şu ifadeleri kullandı.
Oktay Bey'le biz 13 yıl beraber çalıştık. Allah emeklerini zayi etmesin.
Doğurup yetiştiren anadan Allah razı olsun. Hakikaten devlet terbiyesi almış, milleti için hizmet eden bir kardeşimizdi. Çalışmış olduğumuz süre içerisinde maliye kökenli olması münasebetiyle belediyenin özellikle idari işlerinde hep bizim önümüzü açtı. Eğer bugün Şehitkamil Belediyesi'nde bir sistem ve düzen kurulmuşsa bunun içerisinde en büyük emeği olan Oktay Yalçın rahmetli kardeşimizdi.